on sekiz Eylül Pazartesi gününden herkese günaydın. Yepyeni bir haftaya girdik ve ayın yarısını artık geçtik. Bu hafta önemli aslında takvim tarafında açıklamalar olacak. Yalnız bugün tarafına bakacak olursak bugün takip edeceğimiz herhangi bir veri bulunmuyor. Ancak hafta bazında bakacak olursak yarından itibaren takvim tarafındaki veri akışı bir tık hızlanacak ve çarşamba günü, özellikle perşembe gününe bakacak olursak bu hafta hem F O M C toplan, e, evet, hem F O M C toplantı tutanakları açıklaması olacak hem de bunun yanında F E D tarafından faiz açıklaması olacak. Aslında buraya bakılacak olursa faizlerde herhangi bir artış beklenmediği görülüyor. Ancak oluşması beklenen bir faiz artışı yine hedefte mevcut. Beklentinin artış yönünde olmaması ve yirmi beş baz puan dahi artış eğer bu rakamın üzerine gerçekleşecek olursa bu bir sürpriz faiz artışı olarak piyasa tarafından algılanınca tabii ki dolar tarafındaki güçlenme kısa vadede tekrar devam edebilir. Ancak oluşmazsa tabii ki bunun tam tersini beklemek durumunda kalacağız. Bunun yanı sıra yarın TÜFE verisi Euro bölgesinden gelecek. Burada da beklenti paralel önceki açıklamaya göre ve tabii ki çarşamba günü İngiltere'den bir özellikle tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verisi gelecek. Hem de yıllık burada da yükseliş yönü bir beklenti olduğunu görebiliyoruz. Ve perşembe günü tabii ki hem Merkez Bankası hem İsviçre hem İngiltere faiz artış haberleri mevcut ve elbette günü de yine A B D ile kapatmış olacağız. Yani yoğun bir haftaya başladık. Bugün haricinde yarından itibaren hafta kapanışına kadar hareketli bir gündem bizi bekliyor olacak. Haber başlıklarımıza geçiş yapacak olursak küresel piyasalarda merkez haftası. Küresel piyasalarda dikkatler çarşamba günü açıklanacak kritik F E D kararına çevrildi. F E D ile birlikte Japonya ve İngiltere merkez bankalarının da kararları da yakından izlenecek. Dediğimiz gibi bu hafta merkez bankalarının faiz kararı haftası diyebiliriz. Ve Goldman Fed beklentisi. Goldman Sachs stratejistleri özellikle Fed'in otuz bir Ekim ve bir Kasım'daki toplantısında faiz oranlarını arttırması ihtimalini düşük görüyor. Detaylarına bakacak olursak yayınladıkları raporda Kasım ayında iş gücü piyasasının yeniden dengelenmesinin, enflasyonla ilgili daha iyi beklentilerin, haberlerin ve muhtemelen yaklaşan dördüncü çeyrek büyüme verisinin Federal Açık Piyasa Komitesi katılımcıları bu yıl son, son bir artıştan vazgeçebileceğine ikna edeceğini düşünüyoruz diye ifadelerde bulunmuş. Ancak geçtiğimiz haftalara bakacak olursak F E D yetkilileri tarafından özellikle e, faizler konusunda karmaşık açıklamaların olduğunu biliyoruz. Tabii ki tek bir beklentiye takılıp kalmamak lazım.
Ve petrole gelecek olursak petrol yükselmeye devam ediyor haber başlığımız. Petrol, Suudi Enerji Bakanı Prens Abdülaziz bin Salman'ın krallığın ham petrol politikası ve net sıfıra ilişkin görüşleri üzerine bir konferansta konuşma yapmasının ardından OPEC artının arz kesintilerinin piyasayı sıkılaştırma, sıkılaştırmasıyla yükselişini elbette sürdürdü. Detaylarına bakacak olursak küresel gösterge Brent fiyatları yüzde on bir arttıran üç haftalık yükseliş serisinin ardından varil başına doksan dört doların üzerine çıktı. Ve tabii ki arz kesintileriyle alakalı bu beklentiler uygulamaya konduğunda petrol tarafında bu fiyatların bir tık daha yükseliş yönlü hareket edebileceğini söyleyebiliriz. Ve teknik grafiklerimize geçiş yapacak olursak Euro dolar dört saatlik grafiğimizde yine başlangıç yapıyoruz ve yaklaşık iki hafta içerisinde bu bölgeden beklediğimiz satış yönlü hareket destek bölgesine kadar ulaştı ve artık bu bölgeden yükseliş yönlü bir tepki alma ihtimalimiz yüksek diyebiliriz. Çünkü hem Euro bölgesindeki, e, özellikle enflasyon beklentisi önceki açıklamanın üzerinde olması sebebiyle tabii ki Avrupa Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı daha gündeme gelebileceği algısını yaratacağından dolayı Euro tarafında elbette bir dönüş veya düzeltme hamlesi görebiliriz. Çünkü trende bakılacak olursa üçüncü temas bölgesinden daha güçlü bir satış baskısı aldıktan sonra aslında günlük olarak önemli bir destek üzerinde bulunuyor. Şu an itibariyle olası yükselişler için orta vadede hala bir nokta sıfır sekiz on, bir nokta sıfır yedi seksen iki bizim için en önemli direnç bölgesi diyebiliriz orta uzun vadeye dönüş için. Ve sterlin dolar, sterlin dolardaki beklentimiz de euro dolara paralel şekildeydi aslında ve bir nokta yirmi beş yirmi dokuzun altında kaldığı sürece yatay direncin baskısıyla birlikte ve H bir grafikteki oluşan trend dönüş formasyonu ile birlikte beklentimiz zaten bir nokta yirmi üç seksenin e, test edilmesiydi ve bunu gerçekleştirdikten hemen sonra bir bekleyiş durumu söz konusu burada da ve elbette bu haftada faiz kararlarının olması ve İngiltere'nin de enflasyonunun yine yüksek beklenti içerisinde olması bir bekleyişi beraberinde getirebilir, yatay durumda kalabiliriz. Ancak gün içerisinde bir nokta yirmi dört kırk beş ilk takip edeceğimiz direnç seviyesi olacaktır. Ve U S D Japon yeni yükselişlere doymayan U S D Japon yeni büyük yükseliş kanalı içerisindeki hareketini devam ettirirken içerisinde yine bir yükseliş kanalı oluşturmuştu ve daha sonrasında önemli, hatta en önemli destek bölgesinden bir rally hareketi gerçekleştirdi. Her ne kadar gapli bir açılışa maruz kalmış olsa da tekrar Bu gap'li alanı doldurduktan sonra pozitif kalmaya devam ediyor ve yatay destek durumu da artık çizilmek zorunda şu an itibariyle ve yüz kırk yedi üç yüz otuz yedi yüz kırk yedi seviyesi altında fiyatlama olmadığı sürece bu bölge hala pozitif kalması için U S D Japon yenini tetikleyecek bir bölge olabilir. Ancak bölge ihlal edilecek olursa bir sonraki güçlü destek olan yüz kırk beş seviyelerine kadar düşüşte görebiliriz. Ve D A X grafiğimize bakalım. dört saatlik grafikte D A X'taki beklentimiz neydi? Yatay direnç hattının üzerindeki kapanışla birlikte ilk önce kısa vade, hatta orta vade birlikte bin, pardon, on altı bin sıfır kırk dokuz ve on beş bin dokuz yüz seksen dört bölgesine doğru yükselişin gerçekleşebileceği yönündeydi ve şu an aslında hala pozitif bir eğride olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hem yatay direnç hattı üzerinde güçlü bir, e, mum hareketiyle kalıcılık sağlandı ve şu an itibariyle yine yükseliş yaptığı bölgeyi test ediyor diyebiliriz. Eğer seviye olarak tekrar on beş bin sekiz yüzlerin altına hacimli bir kırılım olmadığı sürece yükseliş beklentimiz bu bölgede devam edecek. Belki de bu alan yeni bir trend devam formasyonuyla daha büyük hareketlere yol açacak ya da yükselişten sonra bir çift tepe durumu söz konusu olması halinde burada bir konsolide durum yine ne yapacağız? Gözlemleyebileceğiz. Ve ardından hareketi tekrar takip ediyor olacağız. Ve ons grafiğimize bakacak olursak onsta güçlü bir hareket gerçekleşti. Aslında düşüş yönlü ilk iki seviyemizi bize teslim ettikten hemen sonra bir toparlanma hareketi ve yatay direncin üzerindeki kapanışla birlikte aslında ons tarafında bin dokuz yüz kırk yedinin hedeflenmesi gerek diyebiliriz teknik olarak. Elbette üzerimizde günlük bir direnç bölgesinin olması da tabii ki buradaki baskıyı törpülüyor. Ancak çok güçlü bir bölgenin artık üzerinde fiyatlama gerçekleşmiş olduğundan dolayı beklentimiz bu bölgelere, bu seviyelere doğru yükselişin devam etmesi şeklinde olacaktır. Ve Brent petrol yükselişlere doymayan bir diğer ürün. Brent petrole bakacak olursak aslında dört saatlik grafikte daha önce seksen yedi seksenlerin üzerindeki kapanışla birlikte yapının teknik hedefinin doksan dört elli olduğunu, ancak bunu da kademeli olarak takip edeceğimizi söylemiştik ve bu hedefimiz görüldüğü üzere test edildi ve daha önceki yayınımızda fiyat bu bölgeye ulaştığında aslında burada bir rally bölgesi bıraktığını ve geri çekilme yaşanacak olursa bu bölgeden tekrar yükseliş yönlü tepki alabileceğini dile getirmiştik. Görüldüğü üzere bunu da gerçekleştirmiş olduğunu görebiliyoruz. doksan dört ellinin üzerinde yaklaşık üç saatlik kapanış süresi olan bir mum daha yüksek bir seviyede kapanış gerçekleştirecek olursa doksan yedi seviyesine doğru yaklaşık iki dolar civarında bir yükseliş daha görebiliriz. Ancak gri alanın altında bir fiyatlama olması halinde bu hem teknik hedefine ulaşmış bir yapı hem de yükseliş kanalının ihlali olarak algılanacağından dolayı bir kar satışı ihtimali seksen yedi ellilere kadar gerçekleşebilir. Ve Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'taki beklentimiz zaten ilk hedefini bu bölgeden düşerek almıştı. Daha sonrasında tekrar bir yükseliş gerçekleşti ve çok sert bir momentumla aslında endeks tarafında satış baskısı gördük. Ancak şu an bulunduğu bölge daha önceki rally bölgesi olması sebebiyle güçlü bir destek bölgesi diyebiliriz. Destek bölgesi üzerinde kalmaya devam ettiği sürece Nasdaq tarafında da bir toparlanma hareketi takip ediyor olacağız. Ve D X Y tarafına gelecek olursak D X Y'deki pozitif görüntü hala devam ediyor diyebiliriz. Çünkü daha önceki rally bölgesini test etmeye çok yaklaşmıştı. Ancak bir önceki zirve seviyesinden tepki alarak beklediğimiz hareketi yüz beş üç yüz seksen dörde ulaşarak gerçekleştirdi. Şu anki beklentimiz geçtiğimiz haftanın yayınından kalan burada bir <clears throat> bölge bıraktığını söylemiştik ve bu alan yeni bir rally bölgesi. Olası bir düşüşe karşı bölgeyi takip ediyor olacağız ve dediğimiz gibi yüz dört seviyesinin altında kalmadığı sürece D X Y tarafındaki görüntünün pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu tabii ki bu haftanın gündemine bakılacak olursa her an değişebilir. Evet, dediğimiz gibi önemli bir haftadayız. Bugün itibariyle herhangi bir şekilde takvimde takip edeceğimiz veri olmamakla birlikte yarından itibaren yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak ve Merkez Bankası haftasındayız. Faiz kararlarının açıklanacağı haftadayız. Bu da tabii ki piyasada yarından itibaren hareketli bir gündemin olacağını bize gösteriyor. Umarım güzel bir hafta başlangıcımız olur. Herkese şimdiden bol kazançlar dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.